Olmayacağım. Bay bir şey olacağım.
Ne olacak?
Prenses olacağım.
Prenses.
Köpek yapar.
Süper, süper kahraman mı olacaksın?
Aha, boya yap. Köpek yapar.
Ne olacaksın?
Köpek.
Süpermen mi olacaksın?
Olmayacağım. Bay bir şey olacağım.
Ne olacaksın?
Prenses olacağım.
Prenses.
Köpek yapar.
Süper, süper kahraman mı olacaksın?
Aha, boya yapacağız.
Ya.
Boya yapacağız.
Hayır, resmini duvara yapıştıracağız.
Hı hı.
Tamam. Deniz kızı olacaksın mı?
Hı hı. Bunda böyle aşağıya yapıyorum.
Duvara asacağız. Tamam anneciğim. Hepsini mi asalım, bir tane mi asalım?
Köpek tarafı yapıyorum.
Ne yapalım?
Köpek tarafı yapıyorum.
Süper kahraman. Tamam anneciğim. Çok mu güzel o? Çok mu tatlı? Dağ nerede?
Bunda oynuyorum.
Oynayalım tamam. Dağ nerede peki?
Ne yapayım?
Çek. Hadi oyna. Hadi oyna oyna. Asel oyna. Bak durdururum o zaman. Asel. <laughs> Fındık burunlu. Bakın burnun fındık gibi mi? <laughs> Fındık mı senin burnun? Hadi iyi geceler de. İyi geceler de. İyi geceler de.